Kaçak ve sahte alkol üretimi için kullanılan etil alkol ticaretinin engellenmesine yönelik Samsun'da Çengelaltı operasyonu düzenlendi. Samsun İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından yapılan operasyonda Atakum'da bir tırdan başka bir araca etil alkol aktaran iki kişi suçüstü yakalandı. bir ton elli altı litre etil alkol ele geçirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından operasyona ilişkin görüntüleri de paylaşarak ele geçirilen etil alkolle yaklaşık dört tonluk kaçak ve sahte alkol üretiminin önüne geçildiğini kaydetti. Yerlikaya, vatandaşımızın can güvenliği ve sağlığı için alkol kaçakçılarına ve sahte alkol üretimi yapanlara karşı operasyonlarımız da artarak devam edecek diyerek operasyonu gerçekleştiren güvenlik güçlerini tebrik etti.